Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yetmiş dörtten sonra kurulmuş bir devlet. Mutlu olmamız gerekir. Çünkü yetmiş dörtten öncesini hepimizin hafızalarımızda canlı olarak tutmamız gerekir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Türkiye Cumhuriyeti'nin çok büyük yardımları ve yatırımları vardır. Buradaki yatırımları görmemek büyük bir hata olur. Bugün double yollar yapılıyor Türkiye'nin sayesinde. Büyük oteller kuruluyor, büyük buralara krediler veriliyor Türkiye'nin sayesinde. Anavatan Türkiye'nin çok büyük yardımları var. Burada göletler yapılıyor. Türkiye'den su getirilecek. Su en büyük enerji kaynağımız olacak. En büyük değer olacak ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalkınmasında önemli bir yer tutacak. Şimdi Türkiye'ye giderken Mersin Limanı'nda veya başka bir limanda bir takım tıkanıklıklar vardır ama bunlar görüşülerek giderilebilir. Yine de Türkiye çok büyük kolaylıklar gösterdi. Ben çok kısa bir dönem bakanlık yaptım. on ay on sekiz günlük bir bakanlık yaptım. Birçok olaylarla karşılaştım ama bunlar Türkiye ile görüşülerek bunların önü açılabilir. Üretim ve ihracatın yolu açılabilir. Türkiye bize kesinlikle ambargo uygulamıyor ama bazı yanlışlıklar, bazı eksiklikler vardır. Limanlarda yaşadığımız sıkıntılar vardır. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yoluna devam edecekse ki ediyor yoluna, elbette Türkiye ile dayanışarak bu yola devam edeceğiz. Birlikte deva-, devam edeceğiz. E, Türkiye'yi karşımıza alarak değil ama oturarak bir takım konuları konuşarak ve anlaşarak yolumuza devam etmemiz gerekir. Karşı laf söyleyerek, hakaret ederek doğru değildir. Ne Türkiye'den buraya laf gelmesi gerekir, ne buradan Türkiye'ye laf gitmesi gerekir. Çünkü biz bir bütünün parça içinde, içerisindeyiz. Onun için Türkiye ayrı, biz ayrı şeklindeki ifade şekilleri doğru değildir. Bizi kimse Türkleştirmiyor. Zaten biz Türk'üz. Bizi kimse İslamlaştırmıyor. Çünkü zaten biz elhamdülillah Müslümanız ve yolumuza devam ediyoruz. Biz kendi içimizde sıkıntılarımızı gidermemiz lazım. Hükümetin de sıkıntıları vardır. Yanlış yaptığı icraatlar da olabilir. Bunları muhalefetle oturup, sivil toplum örgütleriyle oturup bir diyalog yapmamız gerekir. Rum tarafında Hristofyas sendikalarla oturuyor, anlaşıyor. Diğer siyasi partilerle oturuyor, bir takım ekonomik tedbirler üzerinde veya maaşlar üzerinde anlaşabiliyor. Biz de burada bunları yapabilmemiz gerekir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapabilmemiz gerekir. Her şeye hayır diyerek de bir yere gidilemez. Dolayısıyla uzlaşı arayışı devam etmesi gerekir. Demokrasi en güzel rejimdir. Demokrasiden vazgeçmeyerek yolumuza devam edeceğiz.
Çok teşekkürler Sayın Töre.